Biz evlenecektik Olga.
Ruslar yüksek enflasyon nedeniyle Türkiye'den yavaş yavaş ayrılmaya başlamış.
Nereye?
Hayır olamaz. Veronikalar, Olgalar, Natasha'lar nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsun bu kadar yaklaşmışken? Bu kadar size yaklaşmışken nereye gidiyorsunuz? Olamaz. Hani Akdeniz'i seviyordunuz, sıcak denizleri seviyordunuz? Ne oldu? Bolşevik ihtilali oldu, gene vazgeçmeniz, gene geldiniz. Geldiniz evler aldınız falan, biz şöyle seviyoruz, böyle seviyoruz, vatanımız gibi Akdeniz'i. O gidemezsiniz. Biz yıllardır buradayız. Biz yıllardır bunu yaşıyoruz. Bize ne olacak? Bu yaz tatili gibi değil artık bu işler. Geldiniz kalacaksınız. Ya da bizi de götüreceksiniz. Bensiz gidemezsin Olga. Veronica sensiz olamaz bu hayat. Kendimi tak.